Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Fitre miktarının belirlenmesinde, İslam dininin temel kaynaklarında zikredilen deliller ve günümüz şartlarında bir kişinin günlük gıda ihtiyacının ortalaması esas alınmıştır. Belirtilen meblağ, nakdi olarak verilebileceği gibi gıda ve benzeri maddelerden aynî olarak da verilebilir. Belirlenen bu miktar aynı zamanda günlük fidye miktarıdır. Bununla birlikte her bir fitre veren kişi bir günlük kendi gıda harcamasına denk düşecek meblağı ya da daha fazlasını fitre, fidye olarak da verebilir. Fitre nedir kısaca değinmek gerekirse? Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, sadakayı fıtır, insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak, dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslümanın, belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır. Vacip oluşu, sünnetle sabittir. Kimler fitre vermeli? Kişi, kendisinin ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Hazreti Peygamber aleyhisselam, köle hür, büyük küçük kadın erkek her Müslümana fitrenin gerektiğini ifade etmiştir. Fitre ne zaman verilir? Fıtır sadakasının vacip olma zamanı, Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte, bayramdan önce de verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Bununla birlikte, bayram günü veya daha sonra da verilebilir. Ancak, bayram namazından önce verilmesi müstehap kabul edilmiştir. Şafii mezhebinde ise, fitreyi, meşru bir mazeret bulunmadıkça bayramın birinci gününün gün batımından sonraya bırakmak, haramdır. Fitreyi Ramazan'ın ilk günlerinde vermek de caizdir. Fitre kimlere verilir? Fıtır sadakası, kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir. Fıtır sadakası ve oruç fidyesini vermek durumunda olan kimsenin bunlardan doğrudan ya da dolaylı olarak yararlanmaması esastır. Zekat için de aynı kural geçerlidir. Bu sebeple bir kimse zekatını, fıtır sadakasını ve fidyesini kendi usul ve füruğuna veremez. Usul, bir kimsenin anası, babası, dede ve nineleri, füru ise, çocukları, torunları ve onların çocuklarıdır. Ayrıca eşler de birbirlerine zekat, fitre ve fidye veremez. Hanefi mezhebine göre aşağıda sayılanlara fitre verilmez. Ana, baba, büyük ana ve büyük babalara. Oğul, oğlun çocukları, kız, kızın çocukları ve bunlardan doğan çocuklara. Eşine, zengine yani asli ihtiyaçları dışında nisap miktarı mala sahip olan kişiye. Babası zengin olan ergen olmamış çocuğa ve doğmamış çocuğun fitresini vermek gerekmez. Şafiilere ve Ebu Yusuf'a göre fitre, Müslüman olmayana da verilemez. Fitre nasıl belirlenir? Fitrenin hedefi, bir fakirin içinde yaşadığı toplumun hayat standardına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanması, böylece bayram sevincine iştirak etmesine katkıda bulunmaktır.
Günümüzde fıtır sadakası miktarının belirlenmesinde, kişinin bir günlük iki öğün, normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktarın ölçü alınması daha uygundur. Kişi dinen zengin sayılanlara, usulüne anne, baba, dedeler ve nineler, füruğuna, çocuk ve torunlar ve eşine fıtır sadakası veremez. Fitreler bir fakire verilebileceği gibi, birkaç fakire de dağıtılabilir. Ancak bir kişiye verilen miktar, bir fitreden az olmamalıdır. Din İşleri Yüksek Kurulu, iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayının başlangıcından, iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için, fitre miktarının yirmi sekiz T L olarak belirlendiğini açıkladı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.